Marmara bölgesinde hissedilen bir deprem. E, deprem e, merkez üssü Marmara Denizi dört şiddetinde bir deprem e, hissedildi. Biz de burada hissettik, öyle değil mi Simge?
Hissettik ve hemen hali hazırda e, bununla ilgili bir uzman görüşü alma ihtiyacı da hissettik açıkçası. Zira her Marmara bölgesinde deprem olduğunda aklımıza takılan önemli ve korkutucu sorular, senaryolar var. İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Okan Tüysüz telefon attığımızda hemen o sorulardan ilkini yöneltelim. Efendim hoş geldiniz akşam haberlerine.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Dört büyüklüğünde bir depremdir bu. Ee, biz sizden hem depremle ilgili bilgileri almak isteriz hem de e, başka depremlere yol açabilir mi, tetikleyici olabilir mi? Bunu soralım.
Evet. Şimdi e, depremin olduğu yer aşağı yukarı Büyükçekmece Gölü'nün hemen açıkları. E, bizim Kuzey Anadolu fayının Marmara Denizi içerisinde uzandığı bir bölge. Bu bakımdan e, hatırlarsanız geçenlerde de böyle bir deprem olmuştu ve onunla ilgili de bağlanmış ve konuşmuştuk. E, Marmara Denizi içerisinde Kuzey Anadolu fayının üzerinde büyük deprem beklediğimiz bir kolu var ve bu kol üzerinde bir takım küçük depremler oluyor. Bu dört gibi küçük ve orta büyüklükte. E, bu depremler bize bu fayın deprem üretme potansiyeline sahip olduğunu gösteriyor. Diri olduğunu gösteriyor. Bu fay üzerinde hareket olduğunu gösteriyor. Onun dışında dört büyüklüğündeki bir depremin kendisinden daha büyük, yıkıcı bir depremi tetiklemesi gibi bir şey söz konusu değil. Ee, ama bu depremi belli bir süre izleyip arkasından ne gelecek takip etmek gerekiyor. Ee, geçtiğimiz yıllarda Marmara Denizi içerisinde olan depremlere baktığımızda genellikle bu tür dört dört buçuk gibi depremler olup arkasından bunlar daha küçülen depremlerle sönümle, sönümlenip gidiyorlar. Ee, bu bakımdan bu dört büyüklüğündeki depremin çok fazla üzerinde durulmaya gerekir. Çok önemli bir deprem olmadığı kanaatindeyim. Ama e, Marmara Denizi'nde bir gün tıpkı bugün dördün olduğu gibi daha büyük bir deprem olacak ve Marmara çevresinde ciddi bir hasar yaratacaktır. Bu açıdan doksan dokuzdan beri söylediğimiz bir şeyi tekrar etmek istiyorum. Mutlaka depreme karşı hazır olmamız gerekiyor. Bir gün tıpkı bu dördün olduğu gibi belki altı, belki yedi, belki biraz daha üzerinde bir depremle karşılaşacağız. Ama bu dörtlük bir depremin daha büyük bir depremi oluşturması gibi bir şey söz konusu değil.
En azından bugünkü deprem özelinde içimizi rahatlattınız. Okan Tüysüz teşekkürler. Tabii bir yandan da olası büyük depremlere hazırlıklı olma konusunda verdiğiniz mesajlar da önemli.